Dayı nerede kaldı bu? Gelsin var ya onu çok pis edeceğim ha.
Sen niye rolleniyorsun oğlum, otursana. Siz karışmayın kardeş.
O ne lan? Yaratığa bak. Kim lan bu yaratık?
Berto değil mi lan o? Berto!
Şaka yapıyorsun. Lan ne yapıyorsun lan emmi?
Ne lan kardeş? Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım abi?
Oğlum sizin yaratık dediğiniz adam zamanında Adana'nın en hızlılarından ha.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kaç yıl oldu lan kardeş?
Emmi 11-12 yıl oldu ya. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Vay be. Lan hiç sorma lan kardeş. Dümbüğün biri kadınlara zorla senet imzalatıyormuş. Çattırdım, gelecek şimdi. Aa geldi. Faik sen misin lan?
Benim abi.
Nerede lan senetler? Nerede lan?
Arabada. Arabada. Cebimde. Arabada. Hayır.
Siktir git, bu saatten sonra tekerlekli sandalyeye geç. Lan Berto. Hiç değişmemişsin lan.
Oo. Bak hele lan yavşağa. Orijinal hayvan takıyor.